otuz tonluk alkol yükünü indirmek için Los Angeles'a geldim. Ve bugün Los Angeles yangınları gerçek mi değil mi bunu öğreneceğiz. Yalnız geceden beri fena rüzgar var. Meşhur Santa Fe rüzgarları bu olsa gerek. İşimizi bitirdikten sonra başımın etini yediğiniz o sorunun cevabını öğrenmek için yola çıkıyoruz. Ne yalan söyleyeyim, ben de biraz aslında meraklıyım. Sizin sorular da üstüne bahane oldu. Şehrin batı tarafına baktığımızda yangına dair bir iz yok. E, doğu tarafına bakıyoruz, orada da yok. E, kuzey tarafına bakıyorum, orada da yok. Nerede lan bu yangın? Derken Santa Monica tarafından şehrin üzerinde dumanlar görmeye başladım. Bakın gitgide şehrin üzerinde kül gibi, toz gibi bir şeylerin biriktiğini görebiliyoruz. Bu yangın haritada gördüğüme göre üç farklı noktada çıkmış ve en büyük olanı ise Palisades bölgesinde olan yangın. Palisades yani Malibu Beach'i yok eden yangın tam da bu. Malibu dünyadaki en zengin insanların en az bir adet ev sahibi olduğu, Hollywood yıldızlarının durağı, milyon dolarlık insanların yaşadığı bölge. Acaba bizim reisin de bir tane buradan ev var mıdır diye kendi kendime sormadan edemeyeceğim. Biz kader olarak fakiriz, fakir de ölürüz değil mi zaten?
E, kader olarak.
Neyse, sinirlenmeyeceğim. Dünyanın en kısa tünelinden geçtikten sonra Malibu'ya varıyoruz arkadaşlar. İlk gördüğüm manzara şöyle bir şey. Buraya çadırlar ve tırlar koymuşlar. Bunun içinden yemek ve su dağıtıyorlar. Neyse az şöyle ilerleyeyim dedim. Bir de ne göreyim? Harbiden yanan yerleri ufak ufak görmeye başladım. Buralar bayağı yanmış arkadaşlar ama buraları söndürmüşler. Az daha ilerleyeyim dedim ama polis buradan sonrasına bana geçmek için izin vermedi. Polis burayı kapatmış. Asıl yangın bundan sonrasında başlıyormuş. Bakın hatta itfaiyeler hala bu tarafa doğru giderken bir yandan da polisler oradan oraya resmen yardırıyorlar. Burası yangınlardan dolayı mı bilmiyorum ama ikliminden dolayı galiba çok sıcak. Zaten yangınlar da bu yüzden çıkmıştı. Buralarda yaşanır mı yaşanır ama ben geldiğim yöne doğru tekrardan geri dönüyorum. Çünkü yük beni bekliyor ve dümdüz ovalara yine indim. Amerika'da düz ovalara inince arkadaşlar inekler gelmeye başlıyor. Herkesin bir ineği var. Umarım bir gün benim de bir tane ineğim olur.